Unturned Roleplay kanalından Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız. Ee, bugün adminiz beyler, meslek vereceğiz. Gördüğünüz gibi. Ee, bugün adminiz işte meslek vereceğiz. Ee, server daha yapılmadı beyler. Ee, daha yeni server. Ee, daha şey yok, map yok, yapılacak. Şimdi meslek vermeye başlayalım. Meslek isteyen bir yazsın diyelim. Şöyle hemen. İsteyen var mı acaba? Meslek isteyen var mı? Meslek. Barış. Abi ne o çocuğun adı? Abi senin adını ben çok değişik adı var. Abi adamın ne biçim adı var lan? Şöyle yazsak gelir mi direkt? Pardon. Kardeşim ne meslek istiyorsun?
Beni admin abi ya.
Merhaba, ne meslek istiyorsun?
Aa var ya daha öldürdü. Öldürdü beni ya.
Kardeşim şu an videodayım, ne meslek istiyorsun?
Evet. Şu seyahatle var ya, orada bir fast foodçu vardı. O dükkanı şey yapabiliriz.
Abi adamın ne biçim adı var la böyle.
Dur dur.
Bir satır.
Ne oldu?
Gel kardeşim gel.
Abi şimdi şöyle ileriden geçersene.
Gel kardeşim gel, takip et.
Araba lazım bize. Şöyle yaya gidebilir miyim?
Ee, adam fast foodçu istiyor. Nereye verek?
Şuna bir Sıkmayın beyler.
Neresiydi aga?
Kardeşim alma istersen arabayı.
Yakalayacağım. Sıkma sıkma.
Ee, bir saniye, şu araba indirelim, böyle olmaz.
Abi dur dur dur. Abi ileriden git şimdi.
Aleyküm burası kardeşim.
Neresi kardeşim?
Git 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 git. Hemen şuradaki fast foodçu.
Bakalım. Hah, burası. Burası mı?
Şu abi.
Tamam. Arkadaşı burayı verelim. Gel kardeşim gel.
Tam burada vurdu bir de abi adam beni.
Ee, İngilizce olmuş, düzelteyim hemen. Hemen şöyle alalım. Beyler. Bu arada beyler abone olsanız sevinirim. Ee, sizler için yapıyorum bu video işini. Ee, beyler abone olsanız ve like atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz.
Bir daha abi inşallah içeride zombiler falan olmaz. Bir daha abi e- evimin yanına garajlık malzeme yapabilir miyiz yani? Garaj yapabilir miyiz arabayla?
Bakarım kardeşim, bakarım. Kaç tane? Dört.
Şurayı halledelim de garajı sonra yaparız. Abi ben koyayım mı? Neyse sen koy.
Sonra buraya bir, buraya da bir tane daha.
Şimdi bize e, dışarı koymak için koltuk falan lazım.
Buraya şey koyalım ya. Şundan koyalım.
Abi buraya kapı yerleş.
Blocked diyor. Heh. Ondan sonra ne koy neydi? Hemen şunun mesleğini verelim.
Abi şey yerleşmiyor.
Kitaşlı çek. Kitaşlı çek alabilirsin. Kitaşlı çek al.
Kapı.
Koy oraya kapıyı da. Dolaplarını verelim.
Şimdi oldu. Aa olmadı dur abi.
Abi yeter artık İngilizce dönmesen. Adam hemen yatağını falan verelim. Şapkayı niye attım şimdi? Amaç neydi? Başka ee, yedi tane verelim. Şunları da koysun. Hemen beyler. Like atarsanız sevinirim. Tamam kardeşim, her şeyin tamam, onları koy. Kitaşlı çekerek alabilirsin. Ondan sonra da
Abi Looker. Heh.
hem, hemen şöyle gidelim. Meslek isteyen var mı daha? Kod çalışmıyordu. Luis. Ne istiyorsun kardeşim?
Meslek. Yemekçi yemekçi.
Hangi ne meslek istiyorsun?
Yemekçi abi lütfen. Yemekçi yemekçi.
Yemekçi, tamam. Neydi bu çocuğun adı? Louis. Gel kardeşim. Buraya ne yapıyorlar? Buraya galeri yapıyorlar.
Abi ne
Orada bir insan topluluğu var. Kaçalım biz oradan.
Bulunmalıyım.
Yemekçi. Ee, biz şöyle bir araba şey yapalım da.
Asker abi.
Gel kardeşim.
Ben de
Lan bu bizim zaten ya. Bin. Kardeşim sen de arabadan iner misin? Öndeki arabadan iner misin?
Hop.
Şöyle dönelim hemen.
El kaldır.
Ee, bakalım kardeşim dur. Ee, bakalım.
Tamam abi.
Burada var mı acaba beyler ya? Bakalım şuradan. Şöyle. Bu, bu arada beyler map yapılacak. Daha şu an tam değil. Kardeşim. Kardeşim başka yok, gel şu dinner'ı veririm.
Ben de bir takım ol.
Son yemekçiyi sen aldın, gel.
Tamam da.
Böyle İngilizce dönüyor ya, nefret ediyorum.
Ee, şu zombi kim öldürdü?
Kardeşim dur.
Yat yere, yere yat, yere yat, yere yat.
Kardeşim dur.
Bırak, bırak o silahı.
Kardeş. Kardeşim bırak.
Hemen beyler böyle koyalım.
Ellerini kaldır. Sen
Zombiler bende. Bir şey yaz, bir şey yaz hemen, bir şey yaz.
Oldu. Aa,
Yazdım.
Tamam, senin ee, şu anda hiç mesleğin yok galiba. Mesleğin ne?
Var var, galericiyim. Bakın gelin göstereyim.
Tamamdır kardeşim, her şeyin tamam.
okul iki tane.
Kapını da verdim sanırım, vermemişim.
Üç, üç, dört, dört, dört tane.
Şurası benim galericim bakın.
Tamam. Tamam, o zaman senin kilidini kaldırıyorum. Başka birisiyle karıştırmışız.
Al kardeşim.
Senin tipine benzeyen bir adam var, dikkat et.
Başka e, buna kit vereceğiz.
Elinde Meko Strike var, tamam mı?
Tamam.
Bu bunun adı Louis miydi bir saniye ya?
Koyamıyorum abi şuraya. Neyse burada açık ol.
Aynen Louis.
Megazord.
Çıkar mısınız? Çıkar mısınız?
Abi bana iki kere vurdu. Bak.
Louis. Tamam kardeşim, verdim kitini. Kit aşağı çekerek alabilirsin.
Açık ol.
Ha, yatak falan verdik.
Çıkın.
Başka ne vereceğiz? Ee, hop verelim. Bir altı tane verelim. Böyle koysun. Şöyle hemen verelim. Ee, tamam kardeşim, her şeyin tamam. Şöyle meslek isteyen bir yazsın, hemen yazalım. Meslek isteyen e, durmaz. Ne meslek istiyorsun? Ne meslek istiyorsun kardeşim?
Polis.
Yaşın kaç?
Polis. Polis, polis.
Yaşın kaç kardeşim? Yaşın kaç?
Yaşın kaç kardeşim? Yaşın kaç? on iki.
Ee, kardeşim on üç yaşlı e, kardeşlerimize bir tek verebiliyoruz polis. Siyahlı meslek on üç yaş artı. Başka meslek iste.
Taksici hocam.
Taksi, tamam. Neydi bunun adı? Durmaz. Durmaz. Abi bir saniye, yok mu? Ha. Ya bu taksi kiti yok mu? Nasıl olmaz ya? Taksi. Ha oğlum ya abi yeter. Tamamdır, verdim kitini. Kit taksici çek. Tamamdır, al taksini kardeşim.
Gel kardeşim, local'larını al. Bunu niye giymiyorum ya? Tamam kardeşim. Meslek isteyen var mı? Başka? Sanırım yok. Meslek isteyen. Herkesin mesleği var sanırım. Kemal. Abi nefret ediyorum böyle üyü yazmaktan. Ee, buyur kardeşim, ne meslek istiyorsun?
Meslek istemiyorum da ben araba istiyorum. Bir polis arabası lazım bana.
Ne meslek istiyorsun, alttan yaz kardeşim.
İstemiyorum da ben polis arabası istiyorum. Polis arabası.
Yaşın kaç? Yaşın kaç? Yaşın kaç?
Polis olmak istemiyorum. Polis arabası. Polis arabası istiyorum ben.
Kardeşim mesleksiz araba veremem. Mesleksiz araba veremem.
Mesleğim var polisi.
Git polis çek bir kardeşim. Git polis çek.
Aha. Aha. İnan, inandın mı? İnandın mı? Bana bir araba.
Tamam kardeşim, arabanı al. Kardeşim videodayım şu an, arabanı al.
Aa, video mu?
Şimdi ee, meslek isteyen varsa yazalım hemen şöyle.
Niye? Hangi kanal? Hangi kanal?
Unturned çizgi roleplay kardeşim. Direkt yaz, aşağı in çıkar. Unturned roleplay. Meslek isteyen Arda.
Abone olurum o kanala. Kardeş, abone olurum.
Tamam kardeşim. Ne meslek istiyorsun kardeşim? Ne meslek istiyorsun? Ee, kardeşim mesleğin var gördüğüne göre. Araba var. Yemekçi misin? Kardeşim yemekçi kiti dolu. Yemekçi kiti dolu.
Kanka bu dükkanlar istiyor. Buna bir dükkan yapsana.
Efendim? Ne oldu kanka?
Dolu muydu yemekçi?
Aynen dolu dolu, yemekçi dolu kanka.
Yemekçi dolu mu?
Verme kimseye. Yemekçi dolu kanka, verme verme.
Oğlum sadece siyahlara vermeyeceksin. İşleri sadece siyahlara vermeyeceksin.
Efendim?
Abi, admin abi.
Yemekçi dolu kanka, verme.
Ee, ya bana para versene ya. Yeni, adam beni öldürdü. Aylık yedi yüz maaş vardı ya.
Abi ya ciddi misin?
Adam beni öldürdü.
Adam para verdi ya.
Furkan abi.
Kit maaş çeksene kardeşim ya.
Beni
Niye uğraştırıyorsun? Var mı meslek isteyen?
De, ay, tut, tut, tut. Beyler like atarsanız ve abone olursanız beni gerçekten mutlu etmiş olursunuz. Ee, mutlu olurum. Ee, map hala yapılmadı. Onu bekliyoruz. Karpuz. R Arda. Pardon Arda. Buyur kardeşim, ne meslek istiyorsun? Ne var? Ee, bir saniye, ne var? Bakalım. Ee, ne var beyler? Ne verebiliriz buna? Ee, polis var. Maaş var. Ay polis, pardon. Polis var. Bankacı var kardeşim. Başkacı. Taksici var. Taksici olmak ister misin? Silahçı, tamam. Neydi bunun adı? Arda. Gel kardeşim gel.
Ya Erdem bana ikimize bu bir diyordu ya.
Hı hı.
Onun adı neydi ya?
Zombiye ben vurdum.
Admin, admin.
Ya adımı hatırlamıyorum. Şimdi abi vurursan
Dur kanka, dur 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 dur.
Admin abi bana bir e, masum versene.
ben onu öldürdüm zaten, merak etme. Sonra
Admin abi.
Silahçı dolu olabilir
bir tane asker
Masum versene
kardeşim, bir bakalım.
geldi beni öldürdü.
bana. Masum.
Doluysa filan. Bakalım ne var acaba? Silahçı dolu mu ki? Hiç olmazsa A V M'de de veririm silahçı. Beyler abone olsanız sevinirim. Bu arada başka silahçı sanırım yok. Silahçı dolu kardeşim, aynen aynen. Gel A V M'de vereyim silahçı.
Tamam, bir şey olmaz. Kıyafetleri alayım, şöyle evime getireyim.
Gel kardeşim. Hangi dükkan istiyorsun? Gel, hangi dükkan istiyorsun? Burayı mı istiyorsun? Ya of abi ya. Şimdi map yapılmadı ya, zombiler var beyler. Abi yeter. yedi tane yeter sanırım. Şunu yanlış koydum. Nasıl koyayım abi? Ne bekliyorum? Koyulmuyor.
Oğlum kasıyor oğlum.
Şöyle. Bitti mi?
Gel al kapını. Gel kapını al. Gel bak orada kapın. Ondan sonra. Abi ya oyun İngilizce olup duruyor. Nefret ediyorum şu durumdan. Ben altı tane verelim. Şöyle atalım beyler bunları. Koyar. P Arda silah. Tamam kardeşim, silahçı kitini verdim. Kit silahçı yazarak çekebilirsin. Ondan sonra ne yapacağız başka? Dolap vereceğiz. altı tane verelim. Hemen dolaplarında. Tamamdır. Tamam kardeşim, her şeyin tamam. Aç kapıyı. Kapıyı aç. Ee, şimdi. Ee, meslek isteyen var mı? Yazalım hemen şöyle. Hemen şuraya ışınlanalım.
İçeriye merak ettim.
Sanırım yok.
Baksana. Çok merak ettim. Oo.
Ee, meslek isteyen yok. Buraya ne yapmışlar abi ya? Sanırım.
Çok iyi etraf.
Ee, şey açar mısın?
Galerici. Aynen.
Admin
Efendim.
Eğer kim ateş ediyor söyleyin.
polis karakoluna bakar mısın?
Ne oldu?
Bir ateş ediyor.
Kanka şey bir şey diyeceğim.
Efendim?
Camlara siyah şey cam koyuluyor ya.
Polis karakol, karakoluna bir bak, hiçbir şey yok orada.
Açsana, açsana. Admin geldi. Açsana kapıyı.
Dur bakalım. Nerede? Gel götür beni polis karakoluna.
Aç kapıyı. Heh.
Gel şu kapıyı aç.
Bu benim arabam. Benim arabam. Zarar vermeyin.
Ya bir saniye ya, ne oluyor?
Bu benim arabam.
Aç.
Zarar vermeyin.
Adam polis karakolunda bir şey yok. Alma kardeşim onları. Kardeşim alma onları, senin mi?
Aç.
Hep sen polissin değil mi?
Hadi bir e,
Tamam al.
Abi ya buradan yarısı benim yemeğim de.
polis karakolu.
Ee, beyler şimdi ne yapalım?
Yemeklerimi almaya çalışıyorum.
Aynen bir şey yok.
Polis karakolu.
Polis karakola. Sen sürsene.
Hemen biz şuraya gidelim. Çok ses var orada ya. Dayanamayız. Ee, ay pardon. Ee, beyler. Ee, başka videolarımızda görüşmek üzere. Bugünlük benden bu kadar. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.